Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mobile Legends videosuyla karşınızdayız. Mobile Legends demeyelim, iPhone 6 ile Mobile Legends oynamaya.
Mobile Legends Challenge. Oynama challenge. Bak değil mi?
Atla. Ha, güzel. Oo, güzel.
Böyle.
Oo. Oo.
Oo.
<laughs>
Agaya vurmaz. Aha. Üstte lan bu sefer de. Çık. Şimdi öbürü de geçti.
İki olamadım ki şu Hanzo yüzünden. Atla artık. Ha, İki olamadığım için kesemedik.
Aa, ben nasıl iki oldum ama iki?
Abi şu tövbe yarabbim ya. Adam farmımı bölüyor, bölüyor. Hocam şu oyun sesini açsam kendi sesini duymuyor. En iyisi açmayalım.
En iyisi biz üstte gençler.
Gel gidelim. Oh shit.
Görüş oldu.
Oh.
Buradan bir Lina.
Rina başlasın.
Çekemezsin.
Aa, nasıl çekemez.
Şaka yaptım. Dur hemen hemen böyle şiddet uygula ya.
O bura galaba oldu. Sen nane yedin mi? Oo, gameplay.
Bayağı iyi. Kaç başa geldi kaç. Oo. Dört oldu mu?
Hayır, olamadım daha. Ultisini aldı.
Hemen vur, hemen vur. Ayıpsana bir şey var. Birader. Birader. Hayır. Hayır, oraya gidiyorum ya. Allah Allah.
Dört oldum ağam.
Binamız var mı?
Atlarsan. Atla şu.
Ya rahat değil.
Ya senin at. O ne? Oo. Nereye gidiyor? Oo uşağım.
Oo.
Uşağım. Oo. Gelme lan üstümüze.
Gelsin, gelsin.
Ha, gelemez ki.
Gelsin. Gelemez ki. Yapıştırırım direkt vallahi havadayken. Bak geri çekil, geri çekil, görüş attık, geri çekil.
Gel gel.
O burada.
Değil değil. Oo. Oo. Lan kule altı biz kaldık.
Beni kim kesti?
Sen öldün mü?
Öldüm. Ama nasıl öldüm? Kuleden tokat atarım. Öyle geri yapıştırılarak kolay olmuyor işte.
<clears throat> O üste döner ağam, üste gel üste. Oo.
Dedim ben sana ya.
Atla ya, atlamıyorsun ki.
Al. Allah Allah. Bekle. Abim biliyor. Gel şimdi. Oo.
Bırak onu bırak.
Bekle.
Kancası var onun.
Bekle şimdi. Şşş dedim ama ya. Bekle dedim ama.
Kanka farm var. Oo.
Yapıştırabilirim istersen.
Oğlum Franco'yu ne yapacaksın?
Ama Franco, Franco devam.
Al atla. Geçti, atlama.
Şimdi.
Atla.
Aa, aman sikem o.
Atla atla canı.
Yok.
Atlama, milyon bitti. <laughs> Oğlum düşünme ya.
<laughs> Oğlum.
Bazı şeyleri atlama. Söylemeden yap amına koyayım.
Yapıyoruz amına sikem de aklımı karıştırıyor.
Ne bileyim ben ölmez dedim.
Atla diyor. İptal ediyoruz. Atla bak. Bir de atla. Amına sikem ya.
Oo, oo nigga.
Nigga. Aparı.
Oo bunun kolu yok. Bunun kolu yok.
Bekle bekle. Bekle.
Oo. Oo.
Bekle. Arkasında mı? Değil değil mi?
Blue, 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 blue çabuk. Oo seri blue, seri blue. Ultisi multisi hiçbir şey yok. Oo cumbarlekal var.
Dur.
Çabuk.
Görüş vermeden. Görüşü vermeden. Görüşü vermeden.
Atla Blue'ya, atla çabuk. Atla oraya. Aa Blue'ya dedik ama.
Ya. Bak gelecek şimdi sana. Hazır ol. Oo. Hadi.
Ya kanka. Artık
Dur arkadan gelecek.
sıkıntı değil. Oo, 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 oo.
O gameplay.
Herife bak lan, bizi kesecek.
Koca yürekli dedik.
Oo, oo.
Oo. Oh.
<laughs> Nasıl gelmedi? <coughs>
Ucuyla kurtuldun kanka. Eğlenceli o.
Hadi hadi. Oğlum kaç yere Hanzo gösterdi ona. Hanzo kesecek onu. Oh no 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 no. Oh, no no.
Oo.
Bu da Zak. Aa kilim. Keşke ulti atmasaydım. Kilim çalınacağını bilseydim. Oh nigga.
Oy.
Oh shit. Allah. Hasarım yetmedi.
Oo hocam.
Oh. Oh shit. Oh ben öldüm beyler. Geçmiş olsun.
İyi bir insandı kanka en azından. Arkandan
Toplarsın artık onu.
Ama hocam bekleseniz abiniz şuradan.
Franco çekecek birini. Franco çekecek birini. Ne dedim birini çekecek diye.
Lan dur atlama öyle.
Oh, oh shit.
Bak bekle. Bekle.
Oo Milü. Lan infaz atmasam herif bizi kesecek.
Bekle. Bekle.
Kule kule.
Bekle. Bekle. Bekleme. Yapıştır. Çok güzel.
<laughs>
Kaç hocam kaç ulti multi yok geç.
Lan.
Ne demek istiyorsun
Oo.
Neredesin hocam?
Oğlum hepsini topladım. Dal artık.
Yok hiçbir şeyim. Ben hiçbir şeyim yok. Bak elimde tak tak yaptım bitersin.
Ne biter. Hayırdır aman. Kuleye vurar mısın? Be şu kule açılsın artık şu kule. Bir stun'ım olsa 3'te 3 atmıştım orada stun.
Koyamadım.
Dur. Herife bak kesecek koyamadım kankası ya. Üçünü bağladım da. Dur kardeş bir sakin ol ya.
Ne bu işletmeciler ya?
Oğlum bir dur.
Ben şimdi onu attım da.
Tamam onu kestik.
Ha, bana attı ultiyi, bana attı ultiyi. Mükemmel ya. Harika. Kim gitti arada?
Arada onların Franco'su gitti.
Şeyle gitti. Dur bir yavaş. İstesem hemen. Evet, gene sen, gene sen, gene ölümle baş başasın. Evet, bana yaptın şimdi değil mi? Ölümsüzüm var. O kadar ultiyi bana harcamanın ne gereği vardı? Evet. Evet.
Lan of. Aa bana geliyorlar. Rina, Rina, Rina. Cumbal. Allah!
Oo, yapıştırdım. Allah belanı.
Yoksa bunlar bizi içeriye sokmayacak. Gel ağam gel. Ağam gel. Allah gelmiyorlar ki ya.
Geldi geldi.
Adam gelmiyor ya. Heh, ulti atacakmış. Kerata fake attı bize.
Şu an fena geldiler.
Ölümlerden ölüm beğensinler.
Sana ulti atmayacağım ulan.
Ne oluyor lan? Öldürdük mü onu?
Vallahi adamlar sattı ya. Ben ulti bile atmadım ha hiç kimse. <clears throat> Franco'yu öldürdüm ben.
Kim kaldı? Gusion mu kaldı?
Oo.
İvedilikle öldürüyoruz onu.
Oo. Nigga Allah. <laughs>
Ya hak.
Abi, çok basitti ya.
Abi reflection. Feeder oldum yazdı şu garibim orada. Evet.
Abi MVP bana vermemiş. Kime verdi acaba?
İsmail beni alsın mı diyor Mustafa abi diyor. <laughs> Sikeceğim şimdi bu çocuğu. Hadi gel.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunlar atmıyor. Ne diyeyim?
<laughs>
Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.
İsmail şey yapıyor kanka. İsmail sikeceğim.